Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Musa arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok sevinçliyim. Ücretsiz roz, e, rozet paketiyle babamın zafer paketlerini böyle. Oo! Lan bro, ben çok seviyordum. Yaşasın be, iki tane bro geldi. Yaşasın. Abi bütün paketleri çok güzel. Nerede Brock? Ee, ee, buna da şunu bir koyalım. Yaşasın be. Bir tane Brock'lama tutalım ama şey ateş kale Brock'luk değil ama neyse. Lan ne güzel. Bakın arkadaşlar. Ee, biri böyle. Lan çok güzel. Brock zaten şekildi, yakışıklıydı. Şimdi daha da. Eh. Şu da şöyle. Dan diri dan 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 dan. Ne? Neyse. Sorun yok, sorun yok. Ya ben bir atma ya. Davet atma. Arkadaşlar çok güzel. Bir tane Jackie'ye geldi. Ee, nerede? Atmasana. Jackie'miz, Jackie, Jackie. İşte. Jackie de burada. Anladım, bahsedelim. Lan rose paketlerinden Jackie'ye geldi. Şöyle bir. Lan. Of arkadaşlar. Lan. Bence en iyisi Brock. Sizce arkadaşlar? Bakın şunu dan diri dan. Diri bam bam biri bam. Jackie'nin üzülme anı. Yardım yardım et ya yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et. Birisi buralara yardım et yardım et yardım et. Yardım et yardım et yardım et. Yardım et. Birisi buralara yardım et yardım et yardım et. De, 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 de. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Böyle pinlerimiz de oldu. Şöyle, şöyle, ve böyle. Ve diğer pinlere geçiyoruz. Evet, geldim arkadaşlar. Ama şuna bakın. Bir tane aldım zaten. Tık.
Atıldı. Şimdi şuradan bir on taşımızı da alalım. otuz taş, otuz taşı buradan dükkanda. Lan ben şunu almak istiyordum ya hesaba. Neyse hesabı pandanit alalım mı? Ya üç gün süremiz var şuna da. üç gün şu an. Yok ya, ben pandanit alacağım. Bekleyin arkadaşlar, ben bir kardeşimi çağırayım. Arkadaşlar kardeşim gelmedi. Şimdi ben pandanitayı aldım. Bastım ve pandanitamiz geldi. Ve şimdi arkadaşlar bakın. Bakın Nita. Panda Nita, Koala Nita. Ama bize Nita ne? Nita'ya da pin gelse yuh. O Carl. İyi. Yani çok da iyi olmasa da yani. Ha bir dakika bir dakika. Tık. Biz onu koyduk mu? Ha evet olmuş. Ha, evet olmuş. Şöyle şunu bir koyalım. Landır landır yardım et. Yardım et, bir maça girelim. Yardım et. Arkadaşlar bir sıfır. Şu pin de güzel ha. Bir de ağlayan emoji. Ben belki e, tüm hesaplarıma girdim. Bir de şöyle. Ya bu biraz kötü ama yani ağlayan surat yani iyi olmayacak. Neyse öl. Öl. Hah. Öldür beni. Tıkalım. Ee, bir de hangisine geldi? Bir de hangisine gelmişti? Ha bul. Buldu şöyle ya. Oynamaya hiç gerek. Oynamaya hiç gerek yok. Arkadaşlar bu hesabımızda da böyle pinler. E, yani ben pini atmadım. E, gördüm ki pin atılmış. Şöyle pinleri var. Çok güzel. İnanılmaz. Abi bunlar ne? Bakın şu pinlere. Ya bu adam nasıl bir adam? Ne kadar yapmış ya bunları. Arkadaşlar bakın şu Colette'in şu, şusu yoktu. Yeni gelmiş. Bekleyin ben diğer hesabı geçip geleyim. Arkadaşlar geldim, bunda bir şey yok. O yüzden de şunun pinlerine, aa, şunun pinlerine bakacağız yine. Ee, şöyle pinler var.
Lan oynama. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ya şu barları kalmıştık şimdi şu. Şu Poco da şöyle. Daryl yine Daryl. Rico. İşte bu. Geliyorum şimdi ben. Geldim arkadaşlar. Küçük küçük küçük. Şunda da Spike'ımız ve maskeli Spike'ımız var. Hmm. Şöyle pilimiz falan da var. Ya şu da geldi. El yapımı sörk. El yapımı sörkü geldi arkadaşlar ama o noob yapımı sörk galiba. <coughs> Şunu aldık. Ya uf. Penny güzel geldi. Brock'la Daryl. Yok ya. Ya şu bolda şöyle bir vardı zaten. Penny inanılmaz. Penny inanılmaz güzel. Ya bir tanesi de Brock. Ha şöyle bir. Ya bu ne emoji ya? Bir tanesi de şöyle. Neyse biz Penny'ye deney e, deneyelim. Penny. Penny'ye. Ya neyse. Şunu bir e, yapalım sonra diğer hesaplarda geçelim. Direkt yapak ölelim. Lan yokmuş. Neyse. Öldür beni. Öldür beni. Aa! Beni öldür beni. La beni öldür. Lan beni öldür. Beni beni. Beni öldür. Ha sonunda. Lan tek atıyorum adamlara ya. Arkadaşlar bu hesabımızda açılmış. Ha, bunlar. Şu kolun şöyle. Hmm, başka ne çıkmış bari şöyle. Bul böyle. Bak Rosa'ya çıkmış. Hmm, of, Surge'e de çıkmış. Boyo güzel. Bul Rosa Surge. Arkadaşlar bu da belli hesabımız. Şunlar açılmış. Hmm, eşek atmış.
Ya ayağım kaşınıyor. Şunlar da al atmış diye şuna da hmm, ceza olsun. Ne bileyim ben. Neyse. Şunun pinlerine bakalım. Bu şöyle. Ee, böyle bir de bu Brawl Pass almamış. Direkt kadın belli belli çıkartmış. Yani Piper yok. Belli böyle çıkartmış. Arkadaşlar buna da geldik. Bununla da açılmamış. Çok güzel. İyi kaçmışsın kardeşim. Hmm, şunu çünkü ben atacağım. Oo, güzel. Frank'de de iyi ya. Oo, bu da oo. Dükkan. Dükkan. Yeni kostümler. Şuna bak. Ne adam on bin kupada Crow var ya. Of, Frank'da da bir çıktı. Çok güzel ya. Arkadaşlar şu eşeğimiz atmış. Yani dükkanda yine pis pis şeyler var. Hı, açtım desem ceza olsun bunlarla. İlk altını harcamak, e, Edgar Max. Ama senin altını harcamazdım ya. Edgar Max yapar adam. Neyse ya. Ah. Ee, şunları çıkmış işte Danimarka bak. Arkadaşlar bu hesabımızda da adam atmış, hemen çık. Ah, siliyorum. Kaç taş kaç taş. Heh, çık. Arkadaşlar bu hesabımızda da geçtik. Ya bunda da adam atmış ya. Heh. Ne alamıyoruz mu? Anya. Bir tek şunu alacağız o zaman. Leon var bunun da. Lan herkesin Leon'u var, benim yok. Arkadaşlar bu da atmış hemen. Açıp da kaçmış. Başı batmış.
Eh, pinine bakalım o zaman. Ne pini? Kolun çıkmış. Evet. Dynamike'ın çıkmış. Bir de bunun çıkmış. Arkadaşlar geldim. Bu da atmış ama bize savaş kutusu sanmış. Ha, neden? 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 Neden atmışsınız? Lan bakayım ne çıkmış. Koltuğu güzel. Abi bu Dynamike. Bunun şu şey, şu şu arkadaşlar bakın işte. Böyle ya. Uf Edgar. Neyse bu, arkadaşlar videomuz buraya kadar. Görüşürüz. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.